Kaydediyorum. Sonra da ekrana paylaşıyorum arkadaşlar. En son bu soruyu çözmüştük. Evet, en son bu soruyu çözmüştük. Şimdi beş tane sorumuz var. Onları da ne yapalım? Çözelim arkadaşlar. Evet, yine başka bir iş enerji sorusu. Diyor ki sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde. Bakın sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde. Demek ki şöyle bir yatay bir düzlem var arkadaşlar. Şöyle. Temsil düşünelim. Durmakta olan iki kilogram kütleli cisim. Ha, şöyle bir iki kilogram kütleli bir cisim var. Uygulanan kuvvetin, şöyle bir F kuvveti uygulanıyor. Uygulanan kuvvetin yer değiştirme bağlı grafiği şekildeki gibidir. Yani bu kuvvet sabit bir e, sabit bir kuvvet değilmiş arkadaşlar. Yola bağlı olarak değişen bir kuvvet. Ve cisim ne yapıyor? Şöyle altı metrelik yol boyunca sürükleniyor bu F kuvvetin etkisinde. Yani şuraya kadar geliyor. Şuraya kadar şöyle bir altı metrelik bir yer değiştirme yapıyor arkadaşlar. Tamam mı? Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayın diye bize soruyor. Tamam mı? A şıkkına bakalım. A şıkkına bakalım. Cisim iki metrelik yer değiştirdiğinde kinetik enerjisi kaç joule olur diye soruyor. Tabii yolun tamamı altı metre ama iki metre yer değiştirdiğinde teşekkür tahminen şöyle bir şey düşünelim. Şöyle iki metre iki metre yer değiştirdiğinde tam şu noktadaki ne diyelim buraya? O noktası diyelim. O noktasındaki kinetik enerjisi kaç joule'dür? Buradaki hızına da O noktasındaki hızına da V O diyelim. İşte bu V O nedir diye bize soruyor arkadaşlar. Yine iş enerji prensibini kullanacağız ama başlangıçtan A noktasından O noktasına iş enerji prensibini uygulayacağız. Diyeceğiz ki başlangıçtaki enerjiye arada yapılan işi ekleyeceğim ve son durumdaki yani O noktasındaki enerjiyi bulmuş olacağım arkadaşlar. E iki diyelim ona, E O demeyelim. E iki son durumdaki enerjiyi bulmuş olacağız. Şimdi başlangıçta bakalım. Başlangıçta bir hızı var mı? Yok. Durmakta olan dediğine göre hızı yok. Kinetik enerjisi de yok demektir. Yok demektir. Peki arada yapılan işi, yani şu A ile O noktalar arasında yapılan işi bulmak istiyoruz. Ne yapacağız? Şu grafikten sıfır iki metre aralığındaki grafiğin altında kalan alanı bulduğum zaman işi de bulmuş olurum. Nedir bu da? sıfır iki metre aralığındaki grafik. Alan ne yapar burada arkadaşlar? Tabanı iki, yüksekliği otuz bölü ikiden otuz jüllük bir iş yapar. Yani şu F çarpı delta x'e ne yazacağım ben? Artı otuz diyeceğim arkadaşlar. Artı otuz diyeceğim. Ee, şeydeki O noktasındaki kinetik enerjisine de ne diyelim? O noktasındaki kinetik enerjisine de bir bölü iki M çarpı V O'nun karesi deriz. Dolayısıyla O noktasındaki kinetik enerjisi bir bölü iki M V O'nun karesi ne yapar? otuz joule yapar arkadaşlar. A şıkkını bulmuş olduk. A şıkkını bulmuş olduk. otuz joule çıktı. Anladık mı A şıkkını arkadaşlar? Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa soralım arkadaşlar.
Evet. Furkan teşekkür ediyorum. Furkan anladım diyor. Evet. Nesibe, Dilem, Tuana, Zeynep, Toya anladım diyorlar. Sıla ve Büşra Ceren de anladım diyorlar. Diğerlerinde anladığını umuyoruz arkadaşlar. A şıkkını anlaşılmayan bir şey varsa sorabilirsiniz. Peki. Peki B şıkkına bakalım. B şıkkında da diyor ki B şıkkında da cismin altı metrelik yol sonundaki hızı kaç metre bölü saniyedir? İşte şu son noktaya B noktası diyelim. B noktasındaki hıza da V B dersek bu hız nedir diye soruyor bize. Yine başlangıçtan itibaren B noktasına iş enerji prensibini uygulayacağız. Yani A'dan B noktasına iş enerji prensibini uygulayacağız. Başlangıçtaki enerji E bir diyorum. Arada yapılan işe F çarpı delta X diyorum. Son durumdaki enerjiye de E iki diyorum. Teker teker yazalım arkadaşlar. E bir zaten neydi? Sıfırdı. Tamam, sıfırdı. Artı arada yapılan iş, yani sıfır ile altı metre arasında yapılan iş. Bu sefer grafiğin tamamının alanını hesaplayacağım. Tamamının alanını hesaplayacağım. O da ne yapar? Bir üçgen olduğu için tabanı altı, yüksekliği otuz bölü ikiden ne yapar? doksan joule yapar. Yani arada yapılan işte ne kadarmış? doksan joule'muş. Eşittir. Son durumdaki enerji. Son durumda bir kinetik enerji var arkadaşlar. bir bölü iki M çarpı V B'nin karesi diyorum arkadaşlar. Düzenlersek doksan eşittir bir bölü iki. Kütle ne kadarmış? iki kilogram. iki çarpı V B'nin karesi dersem ikiler birbirleriyle sadeleşir. Buradan, buradan V B hızını, yani son noktadaki hızını ne bulurum? Kök doksan kaç yapar arkadaşlar? üç kök on. üç kök on metre bölü saniye yapar arkadaşlar. Evet. altı metrelik yol sonundaki hızı buymuş. Anlaşıldıysa bir okey yapın. Anlaşılmayan bir şey varsa da mutlaka sorun arkadaşlar. Peki anlaşılmış gibi gözüküyor. Son dört sorumuz var. Onları da çözelim arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi sorular neler var. Aa evet, bu sefer yine eğik düzlemden yukarıya çıkarılan bir cisim var arkadaşlar. Eğik düzlemden yukarıya çıkarılan bir cisim var. Bir ona bakalım. Neymiş? Önce bir şekle bakalım. Şuradaki başlangıçtaki K noktasından. K noktasından e, tepedeki L noktasına doğru hareket ettirilen hareket ettirilen bir cisim var. yirmi Newton'luk kuvvetin etkisiyle cisim yukarıya doğru hareket ediyor arkadaşlar. Yukarıya doğru hareket ediyor. Cismin kütlesi iki kilogram, eğim açısı otuz yedi derece, on metrelikte bir yol var, yer değiştirme var. Buna göre aşağıdaki soruları çözün diye soruyor bize. Aşağıdaki soruları çözün diye bize soruyor. Hemen çözelim o zaman. A şıkkı. A şıkkı. Kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür? Yani tabii ki kuvvetin yaptığı iş derken şu F kuvvetini kastediyor arkadaşlar. Onu yapalım. W eşittir F çarpı delta X'ten. Tamam mı? F kuvveti yirmi Newton. Yer değiştirme ne kadar? on metre. Dolayısıyla iki yüz jüllük bir iş var. K noktasından L noktasına.
B noktasına bakalım arkadaşlar. B noktasına diyor ki eğik düzlemin cisme uyguladığı tepki kuvveti kaç jüldür demiş. Tabii tepki kuvveti dediğimiz zaman ne olacak? Şöyle düzlemden cisme doğru yukarıya doğru dik. Bakın eğik düzleme dik olacak şekilde. Eğik düzleme dik olacak şekilde böyle N ile gösterdiğimiz bir tepki kuvveti var. Bu tepki kuvvetinin yaptığı iş nedir diye soruyor. Biz biliyoruz ki harekete dik doğrultudaki kuvvetler iş yapmazlar. Dolayısıyla bu tepki kuvvetinin yaptığı işte ne olması lazım? sıfır joule olması gerekir arkadaşlar. A ile B şıklarını anladık mı? A ile B şıklarını anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa da soralım arkadaşlar. Evet. Soru var mı? Peki okey de göremedik fazla ama Sıla, Büşra teşekkür ediyorum. Tuana, Buğra, Nesibe, Ebrar teşekkür ediyorum. Furkan ve ee, şu Beşiktaşlı arkadaş kimdi ismini göremedim. <coughs> Berke, pardon. Berke'ye teşekkür ediyorum. <coughs> Peki. C şıkkına bakalım arkadaşlar. C şıkkına. Bu arada bir soru var. Güzel bir bakalım neymiş sorumuz. Hocam B'yi tekrar anlatabilir misiniz? B'yi anlatalım. Olay şudur. Geçen hafta söyledim diye düşünüyorum. Harekete dik doğrultudaki kuvvetler iş yapmazlar. Bak hareket K noktasına L noktasına doğru şeklinde geliyorsun. N tepki kuvveti ise bu harekete dik. E dik kuvvet olduğuna göre iş yapmıyor. Mesele budur. Ee, hani ekstra niye açıklama, neresini istiyorsun açıklama anlamadım. Biraz daha ayrıntılı sorarsan ayrıntılı cevap verebilirim diye düşünüyorum Ahmet. Dik kuvvet iş yapmıyor yani. Geçen haftaki derslerimizde bu var. Ahmet sorun var mı? Ha anladım. Ses gitti o yüzden. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Anladın mı şimdi bu son dediğimizi? Tamam. Peki o zaman ilerliyorum C şıkkına. Peki ilerliyorum C şıkkına. C şıkkında net iş kaç joule demiş. Ha, net iş dediğimiz zaman. Net iş dediğimiz zaman hareket doğrultusundaki kuvvetlere bakacağız. Şimdi hareket doğrultusunda bir F kuvveti var ama bir de cismi aşağı doğru çeken biz biliyoruz ki eğik düzlemden böyle bir M G sinüs otuz yedi ile gösterdiğimiz bir ne var? Aşağı doğru çeken kuvvet var. Aşağı doğru çeken kuvvet var. O kuvvetin büyüklüğüne de bakalım. Onu da göz önüne almamız lazım. Ne kadarmış? M G ne yapar? iki çarpı on çarpı sinüs otuz yedi kaç? sıfır virgül altı. sıfır virgül altıdan on iki Newton'luk bir aşağı doğru çeken kuvvet var. Bakın şöyle bir on iki Newton'luk aşağı doğru çeken kuvvet var. Net iş dediği zaman ne yapmamız lazım? Bunu da göz önüne almamız lazım arkadaşlar. F kuvvetini yaptığı iş dediği zaman sadece F kuvvetini alıyorum ama net iş dediği zaman o doğrultuda hangi kuvvetler varsa onları da göz önüne alıyorum arkadaşlar. Yani, yani işlemi yapalım.
W net diyelim. Yani net iş. F net çarpı delta X olacak arkadaşlar. Dolayısıyla, dolayısıyla net kuvvet nedir? Yukarı doğru yirmi var, aşağı doğru on iki var. Hareket doğrultusundaki kuvvetler. N tepki kuvvetini ve M G ağırlığını yazmıyorum. M G ağırlığını zaten bileşenini aldık. O yüzden. Çarpı delta X ne kadar? Delta X de on Newton olduğuna göre sekiz çarpı ondan seksen joule yapar arkadaşlar. Evet, yapılan net işte ne kadarmış? seksen joule'muş. Anladık mı arkadaşlar? Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar. Peki anlaşılmış gibi gözüküyor. Anlaşılmış gibi gözüküyor. Peki o zaman şimdi soru sormamış. Evet, bir soru daha var. Bir bakalım. Beyza hocam, önceki eğik düzlem sorusunda neden M G sin alfa yoktu? Önceki soru derken A şıkkını mı kastediyorsun? Hangisini kastediyorsun?
Hayır hocam, dersin başında bir eğik düzlem çözmüştük ya, M G sin alfayı e, hesaplamıyoruz demiştik enerji.
Ha. Ha, neden? Neden yoktu? Sebebini bir daha söyleyeyim. Bir daha söyleyeyim. Ağırlıkla ilgili veya yer çekimi kuvveti iş enerji prensibini yazarken, tamam mı? İş enerji prensibini yazarken yer çekimi kuvvetini yazmıyoruz. Veya yer çekimi kuvvetinin etkisini de yazmıyoruz. Mesela şu M G sinüs alfa var ya, o da yer çekimi kuvvetinin bir bileşenidir. Bileşenidir. Onu yazmıyoruz iş enerji prensibinde. Tamam mı? Yani şöyle diyeyim, biraz daha açıklama yapayım. Tamam. Şimdi soru sormamış bize. Burada soru sormamış ama diyelim ki şu K'dan L'ye giderken iş enerji prensibini yazdığımı düşünüyorum. Tamam mı? Başlangıçtaki enerji, tamam mı? Artı bizim uyguladığımız F kuvvetinin yaptığı iş, tamam mı? Eşittir, eşittir ne diyeceğim? Son durumdaki enerji diyeceğim. Tamam mı? İş enerji prensibini yazarken. Soru sormamış ama sorduğunu varsayıyorum. Başlangıçta enerjisi var mı bunun? Yok. Tamam mı? Yok. Sıfır. Peki, peki yapılan işi yazacağım. Yapılan işi yazarken sadece bu F kuvvetinin yaptığı işi yazacağım. Yani diyeceğim ki F çarpı delta X diyeceğim. Yani yapılan işi yazarken, yapılan işi yazarken şu M G ağırlığını, tamam mı? Veya M G ağırlığına bağlı olarak işte bu M G sinüs alfanın yaptığı işi yazmıyorum. Yazmıyorum. Tamam mı? Sonra ne yapacağım? Son durumdaki enerjiyi yazacağım. Son durumdaki enerjiyi yazacağım. Son durumda hangi enerjiler var? Bir kere M G H potansiyel enerjimiz var. Artı bir de hız varsa, hani varsayalım ki bir de hız da var burada. Artı bir bölü iki M V kare diyeceğim. Tamam mı? M G kuvvetinin yani ağırlığın yaptığı işi yazmıyorum. Neden yazmıyorum? Çünkü zaten potansiyel enerjiyi yazmakla, tamam mı? Potansiyel enerjiyi yazmakla zaten yer çekimi kuvvetinin etkisini ben yazdım. Ekstradan bir de iş olarak onu yazmıyorum. Sebep budur arkadaşlar.
Yani burada da eğer potansiyel enerjiyi yazsaydık, yani eğik düzlemin yüksekliğini verseydi yazmayacak mıydık M G sin alfa?
Tabii aynen yazmayacaktı. Diyecektik ki atıyorum F çarpı X kadar yukarıya doğru çekilmiş. Eşittir diyecektik ki M G H artı bir bölü iki M V kare diyecektik. Burada F yerine F yerine ne yazacağız?
yirmi Newton yazacağız. yirmi Newton yazacağız. İşlemlere öyle devam edeceğiz. Tamam mı? Şu on iki Newton'u yazmana gerek yok.
Tamam.
Neden? Şu M G H'ı yazıyorsun ya. M G H'ı yazıyorsun ya. Zaten M G H'ı yazarken zaten on iki Newton'un etkisini de yazmış oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Hiç gerek yok. Yattı mı aklına?
Yattı hocam.
Yattı.
Teşekkür ederim.
Peki, rica ederim. Peki. Tamam. Başka soru yoksa, başka soru yoksa ilerliyorum arkadaşlar. İlerliyorum. üç tane daha sorumuz var. üç tane daha soruyu çözüp sizi serbest bırakmayı düşünüyorum. Peki, ilerliyorum o zaman. Evet, bir başka sorumuz var. Yine bir X cismi var arkadaşlar. X cismi K noktası, L noktası ve M noktasına sürükleniyor. K, L, M noktalarına sürükleniyor. K, L noktaları arasında cisme etki eden zıt yönde bir F bir kuvveti var. L, M noktaları arasında da cisme yine zıt yönde etki eden bir F iki kuvveti var arkadaşlar. Bu arada K noktasındaki hız, bakın şöyle yanda yazmış, kafa karıştırıyor. K noktasındaki hız üç V kadarmış. L noktasındaki hız iki V kadarmış. M noktasındaki hız da V kadarmış. Bu hız bilgilerini de bize vermiş arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bize sorular soracak. Yani cisim aslında ne yapıyor? Zıt yönde uygulanan kuvvetlerin etkisinde ne yapıyor? Yavaşlayan bir hareket yapıyor. üç V, iki V, V olarak yavaşlayan bir hareket yapıyor. Bununla ilgili bize muhtemelen ne soracak? İş enerji prensibi ile ilgili bir şey soracak. Ne soruyormuş bakalım. K L aralığında yapılan F bir kuvvetinin yaptığı iş, L M aralığında F iki kuvvetinin yaptığı işe oranı kaçtı demiş. Yani K L aralığında atıyorum W bir kadar iş yapılıyorsa L M aralığında da ne yapılıyor? W iki kadar bir iş yapılıyormuş arkadaşlar. İşte A şıkkında bize neyi soruyor? Bu W bir bölü W iki oranı nedir diye soruyor arkadaşlar. Evet, anladık mı arkadaşlar soruyu? Soruyu anladıysak bir okey yapalım. Çünkü soruyu anlamak burada önemli. Soru çözmenin yarısı biliyorsunuz soruyu anlamak. Dolayısıyla hani şurada ne demek istiyor, burada nedir anlayamadım dediğiniz bir şey varsa burada sorabilirsiniz arkadaşlar. Peki soru gelmediğine göre devam ediyorum o zaman. Şimdi iş enerji prensibini uygulayacağız. İş enerji prensibini nasıl uygulayacağız? Başlangıçtaki enerjiye. Tamam mı? Başlangıçtaki enerjiye. Arada yapılan işi ekleyeceğim. Ve son durumdaki enerjiyi bulmuş olacağım arkadaşlar. Başlangıçtaki enerjiye arada yapılan işi ekleyeceğim. Son durumdaki enerjiyi bulmuş olacağım. Başlangıçta bir enerji var mı? Tabii ki üç V'den kaynaklanan bir kinetik enerji var. bir bölü iki yani K'dan L'ye. Tamam mı? Hatta şöyle yapalım. K'dan L'ye giderken ne yapacağım şimdi? E, iş enerji prensibini uygulayacağım. Uygulayalım. K'daki enerji ne kadar? bir bölü iki.
Ee, M çarpı üç V'nin karesi. Eksi. Eksi diyorum. Neden? F bir kuvveti var. K L aralığında F bir kuvveti var ama zıt yönde. Dolayısıyla ne yapacaktır? Eksi negatif bir iş yapacak. Eksi F bir çarpı X eşittir. L noktasındaki L noktasındaki enerjisi var mı? Var. O da ne olacak? bir bölü iki çarpı M çarpı iki V'nin karesi arkadaşlar. Düzenlersek, düzenlersek şu F bir çarpı X ifadesine çıkar. Şurası bakın üçün karesi dokuz yapar. dokuz bölü iki M V kareden dört bölü iki M V kareyi çıkarırsak kaç yapar? beş bölü iki M V kare yapar arkadaşlar. Şunu bir kutucuk içerisine bir alayım. Tamam mı? Bakın birinci aralıkta F bir kuvvetinin yaptığı işi ne yapmış oldum? Belirlemiş oldum. Peki L M aralığına gelsin sıra. L M aralığına. L'den M'ye giderken yine aynı iş enerji prensibini uygulayacağız. L noktasında yani başlangıçta hangi enerji var? Kinetik enerji var. Yazıyorum şimdi. bir bölü iki M çarpı iki V'nin karesi diyorum. Eksi bakın F iki kuvveti var. L M aralığında F iki kuvveti var zıt yönde. Eksi F iki çarpı iki x eşittir son durumda yani M noktasında yaptığı işten olacak. bir bölü iki M enerji, özür diliyorum. M noktasındaki enerjisi de bir bölü iki M V kare olacak arkadaşlar. Buradan düzenlersek, buradan düzenlersek F iki çarpı iki x. Tamam, F iki çarpı iki x. Tamam mı? Yani bu F iki kuvvetinin yaptığı iştir aynı zamanda. F iki çarpı iki x ne çıkar? ikinin karesi dört. dört bölü iki m v kareden bir bölü iki m v kareyi çıkarırsak üç bölü iki m v kare yapar arkadaşlar. Bakın F iki kuvvetinin yaptığı işi de bulmuş oldum. A şıkkı bana ne soruyordu? A şıkkı bana W bir bölü W iki oranı nedir diyordu. E, birinci F bir kuvvetinin yaptığı iş ne kadar? beş bölü iki m v kare. Peki ikinci kuvvetin yaptığı W iş ne kadarmış? O da üç bölü iki m v kare. Oranlarsak oranın beş bölü üç olduğunu buluruz arkadaşlar. Evet, A şıkkını anladık mı? Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa buradan sorabiliriz. Sorabiliriz. Evet, Beyza anladım dedi. Peki, Tuana anladım dedi. Nesibe anladım dedi. Sıla Durmuş anladım dedi. Peki. Diğerlerini de anladığını umuyoruz. Şimdi geldik B şıkkına. B şıkkında da ne soruyor bize? F bir ve F iki kuvvetleri oranı kaçtır demiş. Bakın şu kutucuk içerisine aldığım ifadeleri tekrar alt alta yazayım. F bir çarpı X eşittir. Neydi? beş bölü iki M V kare. Şimdi alttaki ikinci kutucuğa bakayım. F iki çarpı iki x eşittir üç bölü iki M V kare. Taraf tarafa oranlarsam bunları. Bak M V kareler gitti. Onlardan kurtulduk. Şu ikilerden de kurtulduk. Değil mi? Şu x'lerden de kurtulduk. Ne kaldı geriye?
F bir bölü iki F iki eşittir ne çıktı? beş bölü üç çıktı. Buradan, buradan F bir bölü F iki oranını yalnız bırakırsak kaç yapar? on bölü üç çıkar arkadaşlar. Cevabın on bölü üç olmasını bekliyoruz. Anladık mı arkadaşlar? Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa mutlaka soralım arkadaşlar. Evet, sekiz dakikamız var. iki tane daha sorumuz var. Anlaşılmış gibi gözüküyor. İlerliyorum arkadaşlar. İlerliyorum. Yine benzer bir soru. Yine benzer bir soru. Yine K L aralığında F bir kuvveti var. L M aralığında F iki kuvveti var. Hızlar verilmiş. K'daki hızı V, L'deki hızı üç V, M'deki hızı da beş V'ymiş. Hızlar verilmiş. Yine neyi soruyor bize? A şıkkında K L aralığında yapılan iş W bir, L M aralığında yapılan iş W iki, W bir bölü W iki oranı nedir demiş. Yine B şıkkında da ise F bir bölü F iki oranı nedir diye sormuş bize. Yine iş enerji prensibini uygulayacağız. Yani başlangıçtaki enerjiye arada yapılan işi ekleyeceğiz. Son durumdaki enerjiyi hesaplamış olacağız arkadaşlar. Peki önce, önce K L aralığını uygulayalım. K L aralığını uygulayalım. Başlangıçta bir enerjisi var mı? Var. bir bölü iki M V kare. Peki arada iş yapılıyor mu? F kuvveti bir iş yapıyor. Artı F bir çarpı iki x arkadaşlar. Bakın F kuvveti hareket yönünde olduğu için ne yaptım? Pozitif yaptım yapılan iş. Eşittir. Son durumda. Evet, sesim geliyor mu arkadaşlar? Bir ara bir ara sesim gitti galiba. Sesim gitti galiba. Sesim geliyor mu? Bir okey yapın. Tamam. Tamam, anlaşılıyor. Sesim geliyor. Devam ediyorum. K noktasındaki enerji bir bölü iki M V kare. K'dan L'ye yapılan iş F çarpı iki x. Peki L noktasındaki enerji nedir? bir bölü iki çarpı M çarpı üç V'nin karesi arkadaşlar. Çok uzatmıyorum. Arada yapılan iş ne olacak? F çarpı iki x buradan. dokuz bölü ikiden bir bölü ikiyi çıkarırsak sekiz bölü iki yani dört M V kare yapar arkadaşlar. Bakın birinci kısımda yapılan işi bulduk. Neymiş? dört M V kareymiş. Şimdi L M aralığını uyguluyorum. L'den M'ye giderken iş enerji prensibini uygulayacağım arkadaşlar. L noktasındaki enerji ne kadar? bir bölü iki çarpı M çarpı üç V'nin karesi artı L M aralığında L M aralığında yapılan iş ne kadar? F iki çarpı üç x eşittir. M noktasındaki enerji ne kadar? bir bölü iki çarpı M çarpı beş V'nin karesi. Buradan çok uzatmıyorum. F iki çarpı üç x. F iki çarpı üç x. Şimdi bakalım yirmi beş bölü ikiden dokuz bölü iki çıkarırsak ne yapar? on altı bölü iki yani sekiz M V kare yapar arkadaşlar. İkinci kısımda yapılan işte bu kadarmış. A şıkkında, A şıkkına bakalım. A şıkkında neyi soruyor bize? Ee, başlangıçta enerjinin birinci kısımda yapılan işin ikinci kısımda yapılan işe oranı nedir diyor. Birinci kısımda ne kadarlık iş yapılmış? dört M V karelik bir iş yapılmış. İkinci kısımda ne kadarlık bir iş yapılmış? sekiz M V karelik bir iş yapılmış. Oranlarsak ne çıktı? bir bölü iki çıktı arkadaşlar. Anladık mı A şıkkını? Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa mutlaka soralım arkadaşlar. Tamam, A şıkkını yaptık. Şimdi B şıkkını yapalım. B şıkkını yapalım. B şıkkında da B şıkkını şuraya yapalım. F bir bölü F iki oranını soruyor bize. Neydi? F bir çarpı iki x eşittir dört m v kare demiştik. F iki çarpı üç x o da eşittir sekiz m v kare demiştik. Taraf tarafa oranlarsak bu oranın sağ taraftaki oranın bir bölü iki olacağını biliyoruz. Şu x'ler de birbirini götürürse buradan F bir bölü F iki oranı kaç olacak? ikiyi aşağı göndereceğiz. ikiyi aşağı göndereceğiz. üçü yukarı göndereceğiz. üç bölü dört olacak arkadaşlar. Evet, B şıkkını da anladıysak bir okey yapalım. Tabii aradaki işlemi hızlı geçtim. İşlemi anlamadıysak da ayrıntı sorabiliriz arkadaşlar. Sorun değil. Peki, anlaşılmış gibi gözüküyor. Tamam, dört dakikamız var. dört dakikada son soruyu da çözelim ve sizi azat edelim arkadaşlar. Şimdi, şimdi bakalım son soruda bu sefer de yerden yukarıya doğru çıkarılan bir F kuvvetiyle yukarıya doğru çıkarılan bir cisim var. Atıyorum başlangıçta şurası A noktası olsun. Şöyle, şöyle B noktasına B noktasına çıkarılan bir cisim var. Yukarı doğru kırk Newton'luk bir kuvvetle çekiliyor ve bu cisim altmış metre yukarıya çıkarılıyor. Bu olayla ilgili, bu durumla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız diye soruyor bize. Tamam. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Hemen A şıkkına bakalım. A şıkkında ne soruyor? F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür diye soruyor. F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür diye soruyor. Hemen yapılan işe bakalım. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme. Ne kadarlık kuvvet uygulanmış yukarıya doğru çekerken? kırk Newton'luk kuvvet uygulanmış. kırk çarpı yer değiştirme ne kadar? altmış metre. kırk çarpı altmış ne yaptı? iki bin dört yüz joule yaptı arkadaşlar. Bu F kuvvetinin yaptığı iş arkadaşlar. Tamam mı?
B şıkkına bakıyorum. B şıkkında da diyor ki net kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür demiş. Tabii net kuvvet diyorsak, tamam mı? Net kuvvet diyorsak ne yapacağız? Hareket doğrultusundaki başka kuvvetler varsa onları da dahil edeceğiz. Şimdi yukarıya doğru kırk Newton'luk bir kuvvet var. Ama aşağı doğru da şöyle M G çarpı e, M G dediğimiz bir ağırlık var. Yaklaşık otuz Newton'luk bir ağırlık var. Onu da ne yapmamız lazım? Dahil etmemiz lazım. Yani net kuvvetin yaptığı iş ne olacak? W net eşittir F net çarpı delta X diyeceğiz. Dolayısıyla F net kuvvet nedir? Yukarıya doğru kırk var, aşağı doğru otuz var. Yer değiştirmede ne yaptı? altmış. Dolayısıyla altı yüz jüllük bir net iş var arkadaşlar. altı yüz jüllük bir net iş var arkadaşlar. A ve B şıklarını anladık mı? Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa onu da soralım. Yani özetle F kuvvetinin yaptığı iş dediği zaman ne yapacağım? Özellikle hangi kuvveti e, soruyorsa o kuvvetin yaptığı işe bakacağım. Ama net iş dediği zaman hareket doğrultusunda hangi kuvvetler varsa, zıt doğrultuda olabilir, o kuvvetleri dahil edeceğim işin içerisine. C şıkkına bakalım. Ne diyor? Yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş demiş. Tabii ben bunun tanımını anlatmadım başta. Ama işin formülü F çarpı delta X arkadaşlar. F çarpı delta X. Şimdi yer çekimi kuvvetine karşı dediğine göre ne yapacağım? F yerine ne yazacağım? Yer çekimi kuvvetinin büyüklüğünü yazacağım arkadaşlar. Yani otuz yazacağım. Tamam mı? Delta X dediğimiz zaman yer değiştirmene kadar altmış. otuz çarpı altmıştan ne yapar? bin sekiz yüz joule yapar. Yani yer çekimine karşı yapılan iş ne kadar? bin sekiz yüz joule'muş arkadaşlar. Evet, C şıkkını anladık mı arkadaşlar? C şıkkını. Tamam, anladık mı? C şıkkında bir sorun var mı? Peki Zeynep Toya okey dedi. Bu arada bir not düşmek istiyorum bu sorunun çözümüne. Bakın cismin, evet abi bir tane soru geldi. Hadi bakalım neymiş? Hocam M G H diyebilir miyiz? Çok doğru. Yer çekimi kuvvetine karşı, zaten ben de onu söylemek istiyorum. Yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş dediğimiz zaman neyi kastediyoruz aslında? Cismin kazandığı potansiyel enerjiyi kastediyor. Yani potansiyel enerjisi ne kadar en tepede? M G H değil mi? E, M G yerine ne yazacağım? otuz yazacağım. H yerine de altmış yazarsam aslında cismin kazandığı potansiyel enerji ne kadarmış? bin sekiz yüz jülmüş aslında. Kastedilen bu. Tamam mı? Yer çekimine karşı dediğimiz zaman kastedilen potansiyel enerji. Çok güzel. Aferin. Hadi D şıkkına bakalım. D şıkkına bakalım. Cismin altmış metre yükseklikteki enerjisi kaç jüldür demiş. Burası önemli arkadaşlar. Şimdi bakın sizin gözünüzün önünde iş enerji prensibini yazacağım. Tamam mı? İş enerji prensibini yazacağım. Nasıl yazacağım? Başlangıçtaki enerjiye Bizim dışarıdan uygula-, dışarıdan uyguladığımız kuvvetin yaptığı işi ekleyeceğim. F çarpı delta X eşittir. Son noktadaki, son tepe noktadaki enerjiyi yazacağım arkadaşlar. İş enerji prensibi bu. Başlangıçta bir cismin enerjisi var mı? Bakın hızı yokmuş, sıfır. Potansiyel enerjisi de yok. E bir nedir? Sıfır arkadaşlar. Artı. Peki bizim dışarıdan uyguladığımız kuvvetin yaptığı iş ne kadar? Dışarıdan uyguladığımız kuvvetin yaptığı iş ne kadar? Kuvvet kırk Newton. Yer değiştirme ne kadar? altmış. Zaten bunu hesaplamıştık. E iki. Peki son durumdaki enerji ne olacak? Son durumdaki enerji. Bir kere bir potansiyel enerjisi var. M G H artı bir de ne var? Kinetik enerjisi var. Bir de ne yaptık? Kinetik enerjisi var arkadaşlar. Zaten bu kinetik enerjiyi soruyor bize. Şimdi buradaki püf nokta şu. Kafayı karıştıran nokta şu. Şimdi bakın şuraya yapılan işi yazdım. Tamam mı? Yani şurada kırk çarpı altmış derken yapılan işi yazdım. Bazıları şunu soruyor. Hocam şu M G kuvvetinin yaptığı işi niye dahil etmedin? Tamam mı? Dahil etmedin diye soruyor. Dahil etmeme gerek yok. Çünkü zaten M G H potansiyel enerjisini yazdığım zaman onu dahil etmiş oluyorum. Ekstra bir de otuz Newton'luk kuvvetin yaptığı işi yazmama gerek yok. Zaten o potansiyel enerji olarak onu oraya yazdım zaten. Anladık mı arkadaşlar? Dolayısıyla düzenleme yaparsak şurası iki bin dört yüz. Bu M G H'da bin sekiz yüz, bin sekiz yüz artı bir bölü iki M V kare dersek demek ki cismin tepe noktasında kazandığı kinetik enerji neymiş? bir bölü iki M V kare eşittir altı yüz jülmüş arkadaşlar. altı yüz jülmüş. Sorunun çözümünü anladık mı arkadaşlar? Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa soralım arkadaşlar. Yoksa dersimiz bitmiştir. Ama soru sorabilirsiniz.